Merhaba arkadaşlar, ben Dahi Genç. Bugün sizlere birbirinden güzel origami desenlerini tanıtacağım. Kendim yaptığım beş tane origami deseni var önümde. Desenlerimize geçmeden önce bu origamilerle ilgili ufak bilgiler vereceğim. Mesela bu kutup yıldızı. Kutup yıldızının yapım videosunu haf-, e, bu hafta atacağım. Yani bu hafta kutup yıldızı yapım videosu atacağım. Her hafta bir origami deseninin yapım videosunu atacağım. Şimdi desenlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci desenimize geçelim. Birinci desen-, desenimiz bir tabanca. İki uçlu bir tabanca. Bir ucu kısa, bir ucu uzun sanırım. Evet. Yamuk yapmışım. Ama olsun. Gayet, e, kardeşinize yapabileceğiniz türden. Kardeşinize plastik tabanca alacağınıza bir yerini acıtabilir. Atıyorlar biliyorsunuz, çocuklar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Atıyorlar ve arkadaşının kafasını falan acıtabiliyorlar. O yüzden kağıttan tabanca gayet masum bir tabancadır. Bunu yapabilirsiniz kardeşinize. Bunun yapım videosunu da ilerleyen zamanlarda atacağım. İkinci desenimiz bir gözlük. Bu gözlüğün iç damağı çok uzun olmuş. Yanlış yapmışım. Ee, ama gayet şirin bir gözlük. Yani bu da ne bileyim değişik, ilginç bir gözlük yapmışım. Ee, bu e, origami desenlerimde neden çizgili kağıt kullandığımı anlatayım. İlk desenlerde biraz e, iyi desenleri yapmadım bilerek. Origamileri yapmadım, origami desenlerini. İlerleyen desenlerde origami kağıtları alacağım ve origami kağıtlarıyla yapacağım. Yani ilerlettirmeyi düşünüyorum origami işini. Gayet çok güzel desenler buldum, origami desenleri. Onları yapacağım büyük bir ihtimalle. Haftada bir zaten yapım videosu geleceği için. Üçüncü desenimiz bir kunai. Kunai bir Çin bıçağı. Ee, değişik. Gayet de hoş. Benim hoşuma gitti. Ne bileyim, bunu yaptım. Kolay da bir yapımı var. Gayet kolay. Bunun da yapım videosunu ilerleyen zamanlarda izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, gelelim dördüncü desenimize. En sevdiğim desen bir ninja yıldızı. Bu ninja yıldızı gayet hoş, gayet saf ve atınca gidebiliyor. Gerçekten gidebiliyor yani. Bu Pringles'ların altı demir kapları oluyor. Orayı kesip demirden de yapabiliriz fakat o demir diyelim arkadaşlarımızla oynarken heveslendik, yaptık. Elimizden kaçtı ve arkadaşımıza batabilir. Gerçekten can yakabilir. Çünkü gayet sivri uçlu onlar. Bu kağıttan olduğu için pek can yakmaz.
Fakat göze, yani yüz bölgesine atmayın eğer oynarsanız, arkadaşlarınıza yaparsanız. Gayet hoş. Bunu da bu hafta büyük bir ihtimalle yapım videosunu bunu yapacağım. Çünkü bunu gerçekten çok sevdim. Ve gelelim beşinci ve son desenimize. Bu desenimiz bir uçak. Bu uçak beni gerçekten çok zorladı. Bütün zamanımı buna ayırdım yaparken dün gece. Gayet uğraştım çünkü. Beni zorlayan uçaklardan biri ve en kolay uçaklardan biri yani bu. Zorlardan tabi bunun yapım videosunu atabilirim. Atamayabilirim çünkü gayet zor bir uçak. Biliyorsunuz yapım çok zor bunun. Evet arkadaşlar, desenlerimiz bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.